Gelecekte uyandığınızı hayal edin. Bilim kurgu gibi geliyor, değil mi? Kriyonik, insan vücudunu ölümden hemen sonra dondurarak gelecekteki teknolojinin onları hayata döndürebileceği umuduyla saklama bilimidir. Her şey 1967'de psikoloji profesörü James Bedford'la başladı. Kriyonik olarak korunan ilk vücut onundu. Buradaki fikir, vücudu dondurarak ölüm anını durdurabileceğimiz. Sonra, tıp teknolojisi yeterince ilerlediğinde, oynat tuşuna basıp o kişiyi yeniden hayata döndürebiliriz. Kulağa çılgınca geliyor, değil mi? Ama bu gerçek bir bilimsel çalışma alanı. Kim bilir? Belki bir gün, bugün dondurulan insanlar, bizim sadece hayal edebileceğimiz bir dünyada uyanacaklar. Kriyonik, bugünü dondur, yarına bir şans ver.